Bir ayet-i kerimede her topluma biz hidayet rehberi gönderdik diye buyurmuş. Yine bir başka ayette biz bir peygamber göndermedikçe, inzar edici göndermedikçe azap etmeyiz buyurmuş. Şimdi bütün bunları birlikte düşündüğümüzde bir insanın herhangi bir coğrafyada olması, herhangi bir mekanda bulunması onun için ne dezavantajdır ne avantajdır. Müslüman topraklarında bulunduğumuz için Müslümansanız zaten burada bir sorun var, onu söyleyeyim. Bir insanın imanı bulunduğu mekan ve zamandan ayrı olarak kendisinin seçimiyle ortaya çıkıyorsa anlamlı. Düşünürün sözünü aktarmak isterim. Müslüman olmak avantaj değil, sorumluluktur. Üstelik de Müslüman bir toprakta yaşayan insanların hakkı bulma imkanı elbette fazladır ama bu kişinin aynı zamanda hakkı anlatma sorumluluğu var. Böyle olunca hiç kimse bulunduğu coğrafyadan dolayı dezavantajlı değildir. Nerede olursak olalım iyi ve kötü değerler belli. İyi yapmakla sorumlusunuz. İyinin peşine gittiğinizde adım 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 mutlak iyi olan İslam dinine ulaşabilirsiniz. Ve bazen de oraya kadar yolda kalabilirsiniz. Ama sorumluluk kişinin bulunduğu konuma göre hesaba çekilecektir. Şimdi dünyada insanlar aynı kanunlara tabi, aynı şeylerle hesaba çekiliyor. Ama Allah Teala kendisi tek olduğu gibi her kulunu da tek olarak hesaba çekecek. Herkesin kendi konumuna göre adaletli bir şekilde hüküm verilecek. Buna böyle bakarsak sorun kalmıyor zaten. Allah'a inanma konusunda şüphe hangi aşamada olduğuna göre cevap değişir. Böyle evet hayır cevaplar yok. Özellikle sosyal konularda onu söyleyeyim. Bir kere başlangıç döneminde Allah'a imanda şüphe olması gereklidir. Hatta bazı alimler iman şüpheyle başlar dediği için insanın ilk sorumluluğu şüphe etmektir derler. Bakın böyle bir şüphe anlamlı. Çünkü o şüpheyle başlıyorsunuz. Eğer sizin niyetiniz temizse, hakikati aramaksa niyetiniz, şüphe etmenizden, endişelenmenizden dolayı sonrasında o soruları sorarak, araştırarak hakkı bulursunuz. Gerçeğe ulaşırsınız. Gerçeğe ulaşmaksa niyetiniz. Ama niyetiniz bunlarla, yani şu anda entelektüel hava atmak diyeyim gençlerin tabiri, öyle bir şey olursa o sizi hakikate götürmez. Şüphe bu bakımdan başlangıçta zaten olması gereken bir şeydir. Bu din hak. Bunu görmek lazım. İster kabul edelim, ister etmeyelim, ister gözümüzü kapayalım. Gerçeklik değişmiyor. Allah Teala'nın varlığı da apaçık bir gerçeklik. Sizin bu noktada sorgulamaya gitmeniz size ona götürür. Sonra biz şuna da inanıyoruz. Hakikati arayanı Allah Teala yolunu açar. Hatta şuna örnek vereyim bu konuda. Peygamber Efendimiz'e gelip bazı sahabe diyor ki ya Resulallah, içimizden öyle şeyler geçiriyoruz ki bunu söylemektense yanıp kül olmayı tercih ederiz. Efendimiz onlara cevaben Bu imanın ta kendisidir diyor. İmanın apaçık olanıdır. Yani kişinin şüphe ettiğinden endişe etmesi imanına delildir. Çünkü münafık şüphe ettiğinden endişe etmez. Ama tabii sürekli hayat boyunca şüphe içinde kalmak, buna biz agnostik diyoruz yeni tabirle, tereddütlü olmayı tercih edip. Bu düşünce tembelliğidir. Biz bunu önermiyoruz kesinlikle. En kötü karar kararsızlıktan daha iyidir, hakkı bulursun. Şüphe bizi hakikate götüren bir e, işaret taşı olarak anlamlıdır. Ama daima olarak şüphe olmaz. Bunu nasıl aşabilirim? E, içinden bazı şeyler geçiyor. Bazen gençler öyle söylüyorlar. Bunu yine Allah'a sığınarak aşabilirsiniz. Yani hakikati bulmak için ona yakarmak ve dua etmek o kalbinizdeki sükuneti size sağlar, onu verir. Bu noktada yine yani onun hakkında, Allah Teala hakkında sağlam bir imana sahip olmak için de ona yalvarmak, ona sığınmak gerekir. Bir boyutu bu. Hani duygusal tarafını aşmak, akli tarafını aşmak ise zihinsel, mantıki şeyler varsa burada zaten hiçbir sorun yok. Kitaplarımızda yeteri kadar bunda doyurucu bilgiler var. Okumalarını tavsiye ediyorum gençlerin. Çok izlemelerini değil her şeyi, bazı şeyleri okuyarak aşabilirler diye düşünüyorum. Şimdi inanma duygusunun fıtri oluşunu yanlış anlaşılıyor. İnsan inanan bir varlıktır diye tanımlıyoruz. Dolayısıyla insan her halükarda bir şeylere inanır. Şimdi ateizm, teizmin zıttı demek. Yani bir dine inanmamayı tercih ediyor. Ama ateist de bir şeye inanıyor. Sen Tanrı'nın var olduğuna inanıyorsun. O Tanrı'nın yok olduğuna inanıyor. Her halükarda bir şeylere inanıyor. İnsanın yapısında inanma var. Ama tabii ki bu duygunun hak olana yöneltilmesi, Allah'a varlığına ve birliğine olarak yöneltilmesi mükemmel bir şekilde karşılık bulması demektir. Ama her zaman öyle olmuyor. Batıla da inanabiliyor insanlar. İnanmayan insan yok aslında. İnandığı konu değişiyor. Neye inandığı değişiyor. Ateist de bir şeye inanıyor. Bizim inandığımızın zıttına inanıyor. Her insan, dünyadaki yeryüzünde herkes bir şeylere inanıyor. Bu bakımdan çelişkili bir durum yok diye düşünüyorum.